Teşekkür ediyorum. Birlik beraberlik için, Trabzon'da ses olmak için, ilçelerle beraber çalışmak için, iktidara yürümek için, Genel Başkanımızı Başbakan, İYİ Parti'yi birinci parti yapmak için bu yolda ilerleyeceğiz inşallah. Amacımız bu.
Çok geniş katılımda bir basın şey toplantı oldu. Anladığım kadarıyla ciddi anlamda bir destek görüyoruz.
Evet. Evet, teşkilatlarımız bu anlamda beni çok desteklediler. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Vallahi partimize hayırlı uğurlu olsun. Fatma e, Başkan bizim kardeşimiz, partimizin il başkan yardımcısıydı. Biz e, partinin genel idare kurulu üyeleri, kurucular, e, yetkililer, belediye başkanımız hepsiyle istişareler yaptık. Sonunda genel başkanımız Bayan Trabzon'da da dedik bir değişim yaşayalım. E, Azmi Bey ve e, arkadaşlar, görev yapan arkadaşlara hepsine çok teşekkür ediyoruz. Kendisi adaylıktan vazgeçtiği için biz de istişarelerin neticesinde Fatma Hanım'ı uygun gördük e, ve başaracağına da inanıyoruz. Kendisini desteklemek üzere, desteğimizi vermek üzere buraya geldik. Allah yolunu açık etsin, bahtını açık etsin, Allah yardımcısı olsun. Bizim görevimiz sadece ve sadece kendisine başarılar dilemek ve destek olmaktır.
Adaylar da var tabii bu arada başkanım.
Onlar, arkadaşlarımız da, onlar da bizim partimizin değerli arkadaşlarımız. Onlarla da bizim herhangi bir şeyimiz ama bir e, irade koyma meselesidir, tercih meselesidir. Biz şahsımız olarak ve diğer genel idare kurulu üyesi arkadaşımla beraber e, biz irade koyuyoruz ve bu irademize de e, arkadaşlarımızın saygı duymasını rica ediyoruz. Onlara da başarılar diliyorum. Delege kararı verecek. Biz o konuda herhangi bir şey söyleyemeyiz ama her partide tercihler vardır. Genel başkanımızın da tercihi vardır. Divan üyelerimizin de tercihi. Trabzon'da bizim tercihimizi açık bir şekilde gizli kapaklı olmadan herkesin önünde, medyanın önünde, kamuoyunun önünde Fatma Başkan'a desteğimizi belirtiyoruz. Bizim şeyimiz yok, siyasi anlayışımız bu. Kapalı kapılar ardında hesap kitap yok. Açık, net, şeffaf.